Evet, günün ikinci çekimi de bu sefer Zoom makinelerinde yapıyoruz. Bu oyunları geçen bir ara çekmiştim zaten. Güzeldi. Zaten artıdayız. 26 binimiz var. Bu 6 bin de sizin için. İçinde 10 tane oyun var. Birinci sayfa ve ikinci sayfa. Evet, 2'den başlayalım. Sezar'dan başlayalım. Sezar'dan başlayalım. Denomlarını göstereyim. 10 kuruşla başladığınızda minimum 4,5 TL'den başlıyor. 100 TL'ye. 50 kuruştan oynarsak 500 TL'ye kadar çıkıyor. Minimumda 50 kuruş 22,5'a denk geliyor. Biz tabi 60 lirayla oynayalım. Otomatiğe de alalım. Bakalım bunun özelliği neymiş? Ben unuttum bunu gerçi de Sezar'a. Bir Red Bull alır mısın bana sana zahmet? Evet. Evet, bakalım bunun özelliği neymiş. Sesini de açalım da bari atraksiyon olsun yani. Şimdi böyle yavaş yavaş biz bekleyemeyiz. Bir tane amacımız farklı çünkü şeyi yakalamamız lazım. Free game'ini falan. Bizdeki amaç free game'i yakalamak. Bir tane olmaz evladım. Bir tane olmaz ya şöyle. Neyse, yaklaşıyor en azından sanki. Ama Sezar sen böyle yaparsan olmaz. Daha bir sürü free game peşinde koşacağız. Bak 3000 liramızı yedirdin. Yapma şunu.
Neyse en azından bence inat etmeyelim. Şey yapalım. Oyundan çıkalım. Power King'e girelim. Bakalım bunun özelliği neymiş. Buna elmayı mı yedireceğiz? He, taçlar gibi. Bir söyledim ben. Teşekkür ederim. Ortaya sıra geldiği zaman çarpı 2. O ne? Anne kazanıyorsa çarpı 2 mi veriyor? Yok, ortaya değil. O kapının açılmasına bağlı o. Neyse. Yok, ben şey istiyorum.
Kutuda mı getireyim?
Kutuda ve buzsuz soğuk olsun lütfen.
Tenekeyle getireceğim buraya.
İşte kutuda, evet. Evet, şimdi ufak bir şey verdi. Bir de oradan çarpı açacak herhalde. Çarpı büyük bir şey aç. Evladım çarpı 2. Demek ki acaba büyük bir şey açabilir miydi? Ne kadar açardı yani? Çarpı 2 var sadece içinde. Ya 3 tane portakalı çarpsan ne, çarpmasan ne? Bize büyük bir şey çarpman lazım. Ne Sezar'mış ya. Evet bak bunda belki mesela karpuzları Neyi yine portakalı. Bu standart galiba çarpı ikisi var yani sadece. Valla ikramiye ödemeleri de güzelmiş aslında. Bence bir de şeye geçelim biz. Ama kapının bir özelliğinin olması lazım. Olmaz ki. Çarpı 2 yaparsa olmaz ki. Evet. Güzel oyunmuş. Oynanır mı? Oynanır. Bir de Kleopatra'ya bakalım.
My studies are waiting.
Bunun özelliği neymiş? Bir de ona bakalım. Evet. Kırmızı gözler Joker. Vallahi bu Kleopatra ile bu Sezar anlaşılan bugün bizi mahvedebilir. Evet, Kleopatra'dan da çıkalım biz. Bir Sezar'a bir daha girelim. Bir tanesinden almamız lazım çünkü. Ver bana, ver bana. Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Bundan almamız lazım ama. Ne aldık? 341 lira aldık. Ama bak, tüm ekran açılıyor. 12 tane free game veriyor. En üstte yazıyor ama görüyor musunuz bilmiyorum. Ha, Sezar çıkınca ekrana para atıyor. Ha, aferin Sezar sana, şöyle at paraları.
Maşallah siz de başladınız.
Hoş geldin. Aferin Sezar. At şöyle, at şöyle paraları ama şeyimiz kalmadı ya.
Hani yasaktı çalışanlara?
8, 12. Oynamıyorum ben, çekim yapıyorum ya.
Çekim mi?
Neyse.
Sezarcık çok güzel. Son bir tane daha kaldı ya. Bol bol para, büyük rakamlar. İyi, sonunda bile atması iyi oldu yani. İyi, güzel. Vallahi bence güzel. Kesinlikle bu oyun oynanır. Bana öyle geliyor. Evet, Sezar'dan da çıkıyoruz. <clears throat> Ne oynayalım? Şunu da oynayalım. Bu oyundan sonra bence bir final yapalım. Bakalım bu ne verecek. Bu da illa bir şey yapıyordur ama bakalım ne yapacak. Yanlış hatırlamıyorsam ejderhalardan bir 6 tane geldiği zaman mı açıyordu? Bu oyun da çok güzel oyundu ama tam hatırlayamadım şimdi. Evet, 20 binde bundan çıkalım. Evet, bu da güzeldi. Bunu da 20 bine kadar oynuyoruz, sonra bırakıyoruz.
Bunun da bir özelliği vardı ama o diamondları atıyordu galiba. Yani diamondlar yukarıyı biriktiriyor. O zaman bir tane diamond yakalayalım. O diamondların bir tanesini parçalayalım bari. Bakalım diamond parçaladığımızda ne verecek? Bir ikramiye verdiği zaman diamond'ı yukarı atıyor. Diamond'la verirse ne varsa bizim Sezar'da vardı ama.
Evet, bunda inat ettim çünkü Diamond'ları merak ettim. Sırf siz görün diye oynuyorum vallahi şunu. Ablacığım şunu alır mısın oradan ya? Şimdi kadın bırak. Dökecek falan. 3 tane scatter gelince 10 tane free game veriyor. 3 tane scatter'a 10 free game veriyor. 1900. 6. free game. Hadi. Hadi bir tane daha. Çok güzel. Herhalde bir 10 free game daha verdi. Evet, 20 free game. Güzel, enteresan bir oyun. Biz de şeyi bekliyordum ben açıkçası, yukarının patlamasını bekliyordum.
İyi, 14, 18.400. Evet, fena sayılmaz aslında. 18.500. Evet, 18.500'de ben bu oyunu bırakıyorum. Daha sonra içinde bir sürü oyun var. Artık yani görüyorsunuz. O içinde ikinci sayfada şuradan geçelim. Evet, içinde çok değişik oyunlar var. Onların çekimlerine daha sonra devam ederiz. Herkese iyi seyirler olsun. Artık misafirlerle çekimlere birazdan başlarım diye düşünüyorum.